Bali denince çoğu kişinin aklına ya Ubud'un doğası ya da tapınakları geliyor. Ama Canggu biraz daha farklı bir yer. Bugünkü videoda size Canggu'da yaşadığımız tüm deneyimleri aktaracağım. Öncelikle burası Avrupalı ve Avustralyalı dijital göçebelerin uzun süreli kaldığı bir yer. Gece kulüpleri, sörf gibi aktiviteler sebebiyle de daha sosyal bir tempo arayanların genellikle konakladığı bir yer. Bu videoda Canggu'yu bir gezi vlogu gibi değil, daha çok buraya geldiğinizde sizi neler bekliyor olacak, nasıl bir temposu var, burada vakit geçirirken neyle karşılaşacaksınız bunları anlatacağım. Canggu daha çok gece hayatı, eğlence ve sosyal ortam için tercih ediliyor. Son yıllarda da Bali'de en hızlı popülerliği artan bölgelerin başında geliyor. Konaklama detayıyla alakalı olan videomu aşağıya link olarak bıraktım. Ee, ama onun dışında Canggu'da net olarak şunu söyleyebilirim ki hem otel hem de otelin konumu gerçekten çok önemli. Bizim kaldığımız yer gece kulüplerine ve sahile yürüme mesafesindeydi ve bu gerçekten büyük bir avantaj. Ama dürüst olmamız gerekirse otelimiz bataklık bölgesine de bayağı bir yakındı. O yüzden odada her zaman kötü bir koku vardı. Yani konum çok şey çözüyor ama otel seçerken çevresine de mutlaka bakmak gerekiyor. Canggu'ya vardığımızda ilk durağımız La Brisa oldu. Ubud'dan gelip eşyalarımızı otele bıraktık. Daha sonrasında öneriler üzerine buraya geldik. Bu tarz beach club'larda rezervasyonlar genellikle kendi web siteleri üzerinden yapılıyor. Ön-, online ödeme de alıyorlar ve kredi kartı da geçerli. Ama bizim gibi erken saatte giderseniz ve müsaitlik varsa bu işlemi direkt orada da yapabiliyorsunuz. Web sitesi daha çok yerinizi garantiye almak için avantajlı oluyor. Web sitesinde oturacağınız konumu da seçebiliyorsunuz. Hangi şezlong nerede, kaç kişilik, hepsi net bir şekilde yazıyor. Gündüz, gece ve tüm gün tarifesi de oluyor. Gündüz tarifesi tabii en uygun olanı, gece de biraz daha pahalı. Biz tam olarak şu konumda oturduk. Akşam saatlerinde iki kişi için yaklaşık altmış dolar minimum harcama var ve bu tutarın yüzde yüzüyle yiyecek içecek kredisi olarak kullanabilirsiniz. Oturduğunuz konumda da eğer daha ortalarda oturursanız güneşten yanma ihtimaliniz daha azalıyor. Ona göre bir yer seçebilirsiniz.
Margarita pizza yaklaşık sekiz nokta yedi dolar, kokteyller dokuz dolar, su iki nokta dört dolar civarında. Buranın asıl olayı gün batımı ve sahil kısmı. Gerçekten çok meşhur. İndiğiniz zaman o kadar kalabalık göreceksiniz ki şaşıracaksınız. Hem La Brisa'dan hem de Atlas'tan gün batımını çok güzel izleyebiliyorsunuz. Zaten size girişte ya da çıkışta bileklik takıyorlar. Bileklik ya da damganız olduğu sürece kulüpten çıkıp sahile gidip tekrar geri dönebiliyorsunuz. İkinci deneyimlediğimiz Beach Club ise Atlas. Ee, buraya gittiğinizde özellikle yoğun bir saatte gittiyseniz girişte uzunca bir sıra bekleme durumunuz olabiliyor. İçeri girmeden önce vakit geçirebileceğiniz alışveriş dükkanları vesaire var. Yine burada da rezervasyonları web sitesi üzerinden yapabiliyorsunuz ve oturma alanı seçenekleri oldukça fazla. Biz en ucuz seçenek olan Copacabana bölümünde oturduk. Burası sahneye en uzak kısım, birazcık daha sakin. Ee, bu alan için yaklaşık yüz dolar minimum harcama ödedik. Yine bu, e, harcama limitini içeride yiyecek içecekle kullanabiliyorsunuz. Şimdi baktığımda ise bu aynı alan yaklaşık yüz altmış bir dolar olarak görünüyor. Yani fiyatlar döneme ve yoğunluğa göre değişebiliyor. Mesela Sultan bölümü var. Burası sahneye en yakın alan. on altı kişilik ve minimum harcama yaklaşık altı yüz altmış dolar. Bizim oturduğumuz bu şezlongda sabah tarifesi yaklaşık iki nokta yedi milyon, e, Endonezya rupisi, akşam tarifesi ise beş milyon. Bu da yaklaşık yüz altmış beş dolar gündüz, üç yüz beş dolar akşam demek oluyor. Yemek menüsünden örnek vermek gerekirse margarita pizza yaklaşık on üç dolar, e, patates kızartması sekiz nokta dört dolar, e, Heineken bira yedi dolar, su ise yaklaşık altı dolar. Genel olarak Atlas, La Brisa'ya göre bir tık daha pahalı bir yer. Canggu yeme içme konusunda gerçekten çok güçlü. Aradığınız birçok mutfağı dünya standartlarında rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Sağlıklı bowl'lar, vegan ve vejetaryen seçenekler, sandviçler hepsi gerçekten çok güzel ve çok lezzetliydi. Biz çoğu yere sahilden yürüdük. Gündüzleri bu yürüyüş gerçekten çok keyifliydi. Ama geceleri sahili kesen akarsular, denize kadar gelen nehirler ve gece ortaya çıkan yengeçler yürüyüşü bayağı bir zorlaştırıyor.
Denize girme konusunda ise kendimizi çok güvende hissetmedik. Çünkü can kurtaran yok, dalga ve gelgit çok güçlü. Ben aslında buraya gelmeden önce sörf yapmayı planlıyordum ama ilk gittiğimiz gün sahilde bir adama kalp masajı yaparlarken gördük. Yani denizde boğulmuş ve hiç can kurtaran vesaire de olmadığı için etraftaki insanlar yardım etmeye çalışıyordu. Ee, bu sebeple ben de sörften vazgeçtim. Şehir içinde de ulaşım olarak daha çok motor kullanılıyor. Ee, ara sokaklarda yaya olarak yürümek bu yüzden birazcık zor. Hatta bir noktada böyle sarkmış elektrik telleri yüzünden neredeyse çarpılıyorduk yani. Bayağı bir sıkıntılı o kısım. Kendi yorumlarıma gelecek olursak, e, genel olarak Canggu'yu sevdim. Ama böyle Bali'deymiş gibi hissettirmedi. Yani Ubud'dan gerçekten çok farklı. Böyle gerçekten birazcık daha eğlence seven, sosyal hayat isteyen, gece kulüplerinde vakit geçirmek, hatta tüm günlerini geçirmek isteyen insanlar için çok uygun. Ama onun dışında ben biraz kültür görmek istiyorum diyenler için o kadar uygun değil. O kadar çok Avrupalı ve Avustralyalı e, turist var ki hatta onlar burada böyle aylarca kalıyorlar anladığım kadarıyla. O yüzden de fiyatlar diğer bölgelere göre çok daha pahalı. Canggu bizim için Bali'nin son günlerinde biraz durduğumuz ve tempoyu düşürdüğümüz bir yer oldu. Herkese hitap etmeyebilir ama sahil, müzik, iyi yemek ve sosyal bir ortam arıyorsanız Canggu sizin için doğru bir durak olabilir. Bir sonraki videomuzda Kuala Lumpur gezimizden bahsedeceğim. Kanalımda diğer Bali videolarını ve diğer gezilerimizi de bulabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.